Birinci nüktenin konusu Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bakan hikmeti nedir orucun? Buna geçecek. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki deyip anlatıyor. Buraya geçmeden önce bu rububiyetle alakalı da biraz konuşmak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Rububiyet nedir? Ne anlamalıyız rububiyet denilince?
Rububiyet kelime itibariyle terbiye etme. Terbiyecilik.
Evet.
Yani Cenab-ı Hak Rab'dır ve Cenab-ı Hak mahlukatı terbiye edendir.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın her bir ismi e, mahlukatın bir yönüne bakıyor. Mesela e, bir varlık yaratıldı. Cenab-ı Hakk'ın Halik ismini görüyoruz.
Evet.
Ama çok güzel yaratıldı. Cenab-ı Hakk'ın Bari ismini görüyoruz.
Evet.
Bu insan terbiye görerek yaratıldı. Cenab-ı Hakk'ın Rab ismini görüyoruz.
Hmm.
Bu rızık yiye yiye bu manada bu hale geldi. Cenab-ı Hakk'ın Rezzak ismini görüyoruz. Buna bir suret verildi.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın Musavvir ismini görüyoruz.
Musavvir.
Bu süslendirildi. Her yönüyle güzel. Cenab-ı Hakk'ın Müzeyyin ismini görüyoruz. Buna bir göz verildi. Cenab-ı Hakk'ın Basir ismini görüyoruz.
Basir.
İlahir. Şimdi burada Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini okuduğumuz vakit hem insandan hem insana muhatap olan mevcudattan, nimetlerden, kainattan mesela.
Kainattan.
Değil mi? Özellikle etrafımıza baktığımız vakit önce enfusi aleminde bakalım. Cenab-ı Hak bizim ruhumuzu terbiye etmiş.
Maşallah.
Ruhumuzun hissiyatlarını terbiye etmiş. Kalbimizi terbiye etmiş.
Ya.
Kendisine muhatap olacak şekilde terbiye etmiş. Bütün mahlukatın şükürlerini kendi şükründe Cenab-ı Hakk'a sunabilecek bir şekilde terbiye etmiş. Bunlar ruh boyutu.
Evet.
Bedenimize bakıyoruz baştan sona. En küçük görmediğimiz, en büyük azamıza kadar gördüğümüz ve tuttuğumuz, kullandığımız azamıza kadar her şeyde muazzam dengeli bir rububiyet var.
Bu ahseni takvim değil mi?
Ahsen-i takvim.
Hem bedende en güzel mükemmeliyet, hem ruhta en güzel mükemmeliyet.
Hem ruhta en mükemmel. Evet, hem kalpte en mükemmel mesela.
Ama esas olan yani bedenden ziyade ruh.
Evet, tabi zaten.
Çünkü insan ruh yani.
Tabi.
Beden ruhun elbisesi.
Allah razı olsun. Bak mesela bazen bakıyorsun ki bedeni çok insanlardan daha sağlam, daha böyle kaliteli fakat ruhunda problem olan. O Cenab-ı Hak bunları ibret olsun diye yaratıyor.
Hı.
Ha, görün bak siz böyle olsaydınız o zaman ben yaptım dediğiniz şeyin e, sizde ne kadar uzak olduğunu görecektiniz.
Ya.
Buranın hakimi benim dediğiniz şeyden ne kadar uzak olduğunu görecektiniz. Mesele pazuda ya da bedendeki kuvvette ya da güzellikte değildir yani. Mesele ruhtadır.
Hı.
O ruhumuzu çok dengeli bir şekilde Allah terbiye etmiş mesela.
Maşallah.
Ondan sonra etrafımıza bakıyoruz. Allah terbiye ediyor. Neyi? Toprağı. Başka odunu. Peki ne gönderiyor onlardan?
Ya.
Envai çeşit. Min haysu la yahtesib. Min haysu la yeş'ur. Yani sayısız ve şuurumuzun eremeyeceği kadar nimetler.
Maşallah.
Oradaki hüveynatın terbiyesi.
Odun dediğiniz ağaçlar değil mi?
Ağaçlar. Allah ağaçlardan, terbiye, onlardan tabi nimet terbiye ediyor, gönderiyor.
Odun zaten. Evet.
Nasıl yapıyor? Kendisinden mahsus bir edayla. Oldu mu?
Çamurlu su içiriyor. İşte şeftali, kayısı, incir.
Ya elhamdülillah. Ya elhamdülillah.
Ya hepsi çamurlu su içiyor.
Ya bir de bu enteresan. Yani bütün kainata baktığımız vakit güneş ayrı terbiye görmüş, hava ayrı terbiye görmüş, bulutlar ayrı terbiye görmüş, nimetler ayrı terbiye görmüş, dünyamız ayrı terbiye görmüş. Bütün mevcudat bir terbiyeden geçmiş değil mi?
Ya.
Bir de bir terbiye daha var. Allah insanı, özellikle insanı, sadece insanı kendi rububiyetine bir mikyas yapıyor.
Hmm.
Sen de sana izin verdiğim daire içerisinde mevcudatımı sen de terbiye edebilirsin diye. Nasıl ya Rabbi? Sen de şöyle bir masa yapabilirsin. Sen de bilgisayar yapabilirsin. Sen de lamba yapabilirsin. Sen de kendine bir ev yapabilirsin kainatı yaptığım gibi. Bu da işte ene rasadıyla onları görebilmek için Allah bize bir anahtar veriyor. Anahtar külçesi veriyor hatta, değil mi?
Yani rububiyet mutlakayı ene mikyasıyla
Evet. Görebilmek için bize de bu manada bir özellik vermiş. Biz mutlak bir rububiyet yapmıyoruz.
zahiri.
Zahiri bir rububiyet var ama burada da Allah insana bir şeref vermiştir.
Bu noktaya gelmişken bir örnek vereyim. Mesela akvaryum.
Evet.
Akvaryumda on tane balığa bakıyoruz yani.
Bakıyoruz yani.
İşte yem döküyoruz. İşte e, suyunu değiştiriyoruz falan. E bunların tabii yine o balığın içindeki hücreleri, atomları neyse e, veya döktüğümüz yemi zaten biz kainatın dışına, dünyanın dışına çıkıp da bir yerden ithal etmiyoruz. Yani bunlar yine Allah'ın yarattığı şeyler falan. Ama bir terbiye dediniz, zahiri bir terbiye var. Ama bunu Allah bize niye vermiş? Bak kulum sen akvaryuma bakabiliyorsun ya.
Evet.
Bak işte ben de sonsuz gücüm, sonsuz kudretim, işte Rezzak ismimle, Kerim ismimle, Cevvat ismimle şu okyanusları bir akvaryum gibi şey yapıyorum, terbiye ediyorum.
Ya. Maşallah. Terbiye ediyor. Maşallah.
Abi okudum geçen, diyor ki dişisi kırk yedi ton. Mavi balina kırk yedi ton. Dişisi kırk yedi tona kadar gidiyormuş. Erkeği yetmiş seksen ton oluyormuş. yirmi metre hatta yirmi beş metre otuz metreye kadar uzayan boyları var mavi balina. iki buçuk üç ton yiyenleri, bir ton bir buçuk ton günlük gıda tüketenleri var.
Bir yani gemi düşünün abi. Bu gemi canlı bir gemi. Bu işte mavi balina. Bunu nasıl terbiye ediyor? Ben bazen derslerde söylüyorum. Şuraya bir sizin kapıya bir <laughs> balina beslesek bakabilir misiniz diye. <laughs>
Nasıl besleyeceksin? Ancak Allah besler.
İşte Allah'ın rububiyeti. Biz bir akvaryumda küçük balıkları beslediğimizi düşünürken.
Ha. Maşallah. Allah razı olsun.